Deserve. Where is that stuff coming from?
Rupi TV Network Yaz Festivali sona erdi.
Ya sen benim her şeyimsin. Sen benim hayatımsın. Sen benim kıymetimsin.
Bitmedi mi peki hani bazı şeyler?
Hazırım ben. Aşkım çok hazırım. Ama...
Arada kenardan başka heyecanlara yürüyeceksin ki ilişkin uzun sürsün.
Bunlar var ya, adamı şeytana uydururlar.
Sen de böylece ilk zamparalık operasyonunu gerçekleştirmiş oldun.
Kesin yakalanırım.
Hocam bak ben planı yaptım.
Ben de geleceğim.
Gidiyormuş gibi yapacağız, tamam mı? Yürü. Yalanda ayrıntı kullanırsan inandırıcı olursun.
Mesela ilk günkü gibi seviyor musun Yani?
Yok. İlk gün birdi. Şimdi 1000. Beni kiminle aldattın?
Ne yapıyorsun?
Sen benim evde kaçak dolu mu yapıyorsun lan?
Aldatma suçu var yani bu. Organize bir suç.
Ama ben çok, çok, çok aşığım.
Hemen benden vazgeçti işte.
Aşk meğer yalanmış.
Ama ben çok...
Kedinin adını bile aşk koymuşsunuz. Kedi nankördür. Aşk kediden de nankördür.
Tamam, aşk benim.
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 Onu babasından ayıramazsın.
Onu annesinden asıl ayıramazsın Kadir.
Aşığım.
Ve maalesef kurtulan yok sayın seyirciler.
Yılın en iddialı komedisi. Şişman adam.
Ha şişman.
Osurdu.
Ha osurdu.
Sen de buna güldün ha?
Ha güldüm.
Bak bakalım nasıl izleniyor.
Vay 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 vay. Hayvanım olur musun?
Hayvan!
Bu Erol Büyükburç'u biraz kızdırın, üstüne gidin çocuklar ha.
Ben bir kere Erol Büyükburç'u. Beni burada boşu boşuna oturtamazsınız.
Bak bu senin özeli de ağlat kızı.
Hiç ben yorum falan yapmak istemiyorum.
Ya kardeş ne başlıyor?
Ebeninki başlıyor. Seyredeceğim mi?
Kim 500 tokat ister?
Tek bir sene ne vurdular, ne kırbaçladılar mazlum ya.
Saadettin
Hobilerim arasında televizyon izlemek sizin?
Televizyon işinden ben anlamıyorum diyen bir adam kaldı mı?
Malın teki ben ne anlarım lan bu televizyonda?
Lan bunu gavur yapıyor ya. Los yapıyor ya. Adada çekiyor. Başka mekan yok.
Tuvalet değil. İnsanoğlunun kendi bokuyla imtihanı.
Şimdi tuvalete gitse düşe sıçar lan bu.
Ve Kadir sıçtı.
Ya reyting maymunu bulduk hayatım.
Altıncı hislerime güvenerek geldim.
Reytingleri tavana koyduk.
Böyle elimde baston kanal arıyorum, kurcalıyorum. Çırak.
Sıçarım çocuğuna yamuk yumuk bir tane bıraktın oraya, sıçtı mı doğurdu mu ne olduğu belli değil. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Salak! Serkan! Serkan! Ananın bacını! Açtır lan! Açtır çık çık yere! Çık! İmdat mimdat da yok artık. Hop gel babana.
Adamı en verimli çağında mapusa koyuyorlar vallahi.
Buna kuşu yükseklerden.
Lan imdat, manyak geldin manyak gideceksin ha.
Anlatıyor böyle
Tele Mahalle'ye hoş geldiniz sevgili Kanal İ izleyicileri.
Az sonra, az sonra diye vurun.
5 numaranın oğlu İbni olmuş hem de böyle.
Dışarıdaki adam televizyona bakınca ne oluyor?
Gerizekalı!
O da dışarıda olduğunu mu unutuyor?
Gerizekalı!
Bana bir oluyor, oluyor, bir oluyor.
Kedi Özlediğim Kanalizasyon Salı ve Çarşamba 14.20'de Rupi TV Network Sinema Kulübü'nde.
Sayın Bakan, ben bir emanet devraldım. Bu emaneti şimdi size devrediyorum.